Herkese merhabalar, ben Fahri. Bu videoda Mr. Olkan'ın hazırladığı Better Pools Custom Content Kit'ini inceleyeceğiz. Öncelikle Olkan abiye benimle bu paketi erkenden paylaştığı için ve bu videoyu çekmemi sağladığı için bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Olkan abi eşyaları tanıtmak için böyle muhteşem bir havuz bölümü hazırlamış. Fakat dilerseniz önce eşyalara tek tek bir göz atalım. Öncelikle tabii ki şezlongumuz var. Bu şezlong Sims 4'te bir güncellemeyle gelmişti ve aslında çok güzel, modern görünen bir şezlong. Fakat seçenekler gerçekten aşırı kalabalık desenli. Flamingo var, grilled cheese sandviçleri, plum bob var. İnsanın gözü özellikle modern evlerde biraz daha sade ve şık bir şey arıyor. Ve bu paketi ve Olkan abi tam olarak bunu getirmiş. Öncelikle renk seçeneklerini göstermek istiyorum. O yüzden tam 9 tane şezlong yerleştirdim. Ve ben şahsen renk seçimlerine gerçekten bayıldım. Ve sizin de seveceğinizi tahmin ediyorum. Gerçekten çok, dediğim gibi sade ve şık seçimler olmuş. Ben özellikle şu 5. şezlongun rengine bayıldım. Turkuazımsı, turkuaz oluyor sanırım bu renk. Emin değilim fakat gerçekten muhteşem görünüyor. Bu arada videonun başında hemen unutmadan söyleyeyim. Bu paket şu an Mr. Olkan'ın kanal üyelerine özel açık. Fakat sanırım kısa bir zamanda herkese açık bir paket olacak. O yüzden Olkan abinin videosunun linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan takip edebilirsiniz ve bu muhteşem paketi siz de oyununuzda kullanabilirsiniz. İkinci objemiz bu bitki. Bu bitki yine ana oyunda olan bir bitki. Fakat gördüğünüz gibi oyundaki bitkinin çok daha sollaşmış, cansız bir görüntüsü var. Olkan abi daha yeşil, daha canlı bir görüntü eklemiş bu bitkiye. Ve yine şezlonglarla aynı renk seçeneklerini eklemiş. Böylece renk olarak da uyumlu bir bahçemiz olabilecek. Sırada zeminlerimiz var ki bu paketteki favori şeylerimden biri kesinlikle zeminler oldu. O kadar güzel görünüyorlar ki ve yine çok sade ve şık renk seçenekleriyle geliyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Bu zeminler tabii ki havuz kenarında kullanılabilmek için yapılmış. Fakat aynı zamanda evin patio kısmında, balkon veya teras gibi kısımlarda kullanılabilir bence gayet. Ve gerçekten dediğim gibi çok çok güzel görünüyorlar. Zaten oyunun parçası gibiler. Alpha Custom Content gibi durmuyor. Zaten Maxis Match Custom Content'ten oluşan bir paket. Ve gayet oyunun eşyasıymış gibi duruyor her şey.
Ve son zemin olarak çimler var. Çimlerin terrain olarak değil de bu şekilde eklenmesi benim şahsen çok hoşuma gitti. Çünkü bu sayede tıpkı Olkan abinin yaptığı gibi çimleri daha yüksek platformlarda kullanabileceğiz. Havuz için yapılmış duvar kağıdımız var. Yine aynı 9 renk ile gelen. Sıradaki objemiz pergola. Türkçesi çardak oluyordu sanırım, emin değilim. Ama bu objenin oyundaki hali aşırı cart, göz alıcı renklerle geliyordu. Olkan abi yine daha sade, modern evlerde kullanabileceğimiz bir obje haline getirmiş ve bence harika olmuş. Böyle bir objemiz var, beton döşeme. Ben göstermek için kısa bir yol yapmaya karar verdim. Fakat bence daha yaratıcı şekillerde de kullanılabilir. Oldukça kullanışlı bir obje ve iki renk seçeneğiyle geliyor. Bu palmiye ağacını görünce mutlu oldum çünkü oyundaki palmiye ağaçları ya çok büyük oluyor ya da çok muhteşem görünmüyorlar. O yüzden bu palmiye ağacının eklenmesi beni mutlu etti ve gerçekten çok güzel görünüyor tekrardan. Son olarak tabii ki birkaç tane havuz eşyası var havuz paketi olduğu için. Ve bu pakette beni en çok sevindiren şey havuz suyu oldu. Yeni güncelleme ile birlikte Outdoor Water Decor kısmında bulabileceğimiz havuz suyunu değiştiren, görüntüsünü değiştiren 3 tane yeni obje gelmiş. Şu an bunları obje olarak adlandırabilir miyim bilemedim. Ama Build modda bile az önceki havuzun ve şu anda havuz suyunun ne kadar farklı göründüğünü görüyorsunuz. Bir de ben aralarındaki farkı yaşam modunda göstermek istiyorum. Sims 4'te su oldukça basit görünüyor. Hatta kağıt gibi görünüyor biraz. Havuzlar zaten sonradan bir güncellemeyle gelmişti oyuna. Gördüğünüz gibi şu anda havuzun suyu oldukça daha canlı, gerçekçi görünüyor. Ve ben şahsen bu görüntüye bayıldım. Ve genel olarak bu pakete bayıldım gerçekten. Mr. Olkan'ın eline emeğine sağlık. Dediğim gibi Olkan abinin videosunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz de bu muhteşem paketi oyununuzda kullanabilirsiniz. Bir videoda daha beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşene kadar kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşçakalın. Ve bir an önce bu eşyalarla kocaman bahçesi olan modern bir ev inşa etmek istiyorum. <laughs>